Türkiye'nin UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan kültürel yerleri. Birçoğumuzun belki birkaçını gördüğü, belki de hiç gezmediği fakat Türkiye'nin dünyaca ünlü UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine girmiş kültürel yerlerini sizler için derledim. UNESCO'ya göre ülkemizin kültürel ve doğal zenginlikleri, İstanbul'un tarihi alanları. Geçmişten günümüze birçok medeniyetin tesiri altında kalan İstanbul'un tarihi yapıları bin dokuz yüz seksen beş yılında listeye girmeye hak kazanmış. Milattan önce yedinci yüzyılda kurulan İstanbul'un kuzeyde Haliç, doğuda İstanbul Boğazı ve güneyde Marmara Denizi ile çevrili kısmı günümüzde tarihi yarımada olarak anılmaktadır. Kent Avrupa ve Asya'yı birbirine bağlayan stratejik konumu nedeniyle tarihi boyunca kentte hüküm süren uygarlıklar için daima çok önemli olmuştur. Bu özellikleriyle kent Roma, Doğu Roma ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklara başkentlik yapmıştır. Bu görkemli geçmişi ile farklı dinleri, kültürleri, toplulukları ve bunların ürünü olan yapıtları benzersiz bir coğrafyada bir araya getiren İstanbul, bin dokuz yüz seksen beş tarihinde UNESCO Dünya Miras Listesi'ne dört bölge olarak dahil edilmiştir. Bunlar Hipodrom, Ayasofya, Aya İrini, Ayasofya Camisi ve Topkapı Sarayı'nı içine alan Sultanahmet Kentsel Arkeolojik Sit Alanı, Süleymaniye Camisi ve çevresini içine alan Süleymaniye Koruma Alanı, Zeyrek Camisi ve çevresini içine alan Zeyrek Koruma Alanı ve İstanbul Karasurları Koruma Alanı'nı içermektedir. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası, Sivas. Mimari özelliklerinin yanı sıra sergilediği geleneksel Anadolu taş işçiliğinin de nadide örneklerini vermesiyle Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası bin dokuz yüz seksen beş yılında listede yerini almıştır. Divriği ve civarında en erken yerleşim Hititler dönemine kadar inmektedir. Yöre Mengücekoğulları'nın yönetimi altında olduğu dönemde Ahmet Şah ve eşi Turan Melek tarafından cami ile birlikte bin iki yüz yirmi sekiz yirmi dokuz yıllarında yaptırılmıştır. İslam mimarisinin bu başyapıtı iki kubbeli türbeye sahip bir cami ve ona bitişik bir hastaneden oluşmaktadır. Yapılar mimari özelliklerinin yanı sıra sergilediği zengin Anadolu geleneksel taş işçiliği örnekleriyle UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Göreme Milli Parkı ve Kapadokya, Nevşehir. Kapadokya bölgesi Kalkolitik dönemden beri devamlı yerleşim alanı olmuştur. Alanın en önemli özelliği Erciyes Dağı ve Hasan Dağı tüflerinin rüzgar ve su aşındırması sonucunda oluşan olağanüstü kaya şekilleri ile kışın ılık, yazın serin olan ve bu nedenle her mevsim için uygun iç iklim koşulları taşıyan kayaya oyma mekanlardır. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan alanlar içinde Göreme Milli Parkı, Derinkuyu ve Kaymaklı Yeraltı Şehirleri, Karain Güvercinlikleri, Karlık Kilisesi, Yeşilöz Theodora Kilisesi ve Soğanlı Arkeolojik Alanı yer almaktadır. Hattuşa, Hitit başkenti, Boğazköy, Çorum. bin dokuz yüz seksen altı yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan Hattuşa, Hitit İmparatorluğu'nun başkenti olarak Anadolu'da yüzyıllar boyu çok önemli bir merkez olmuştur. Önceleri ilk sahipleri olan Hattiler tarafından Hattuşaş olarak adlandırılan şehir, Hitit egemenliğine geçtikten sonra Hattuşa adını aldı. Milattan önce bin yedi yüzlerde Kuşşara şehrinin kralı Anitta tarafından alınan Hattuşa yine Anitta tarafından yıkıldı. Yazılı kayıtlarda Anitta ilk Hitit kralıdır. Yaklaşık yüz yıl kadar sonra şehir birinci Hattuşili tarafından tekrar kurularak dört yüz yıldan uzun bir süre hüküm sürecek olan bir uygarlığın başkenti haline getirildi. Günümüzde görülebilen ve büyük çoğunluğu Büyük Kral dördüncü Tuthaliya dönemine ait olan kalıntılar arasında tapınaklar, kraliyet konutları ve surlar bulunmaktadır. Nemrut Dağı, Kahta, Adıyaman. Nemrut Dağı, Helenistik döneme ait olan birçok önemli heykel ve mimari kalıntılar barındırmaktadır. Dünya Mirasları listesine bin dokuz yüz seksen yedi yılında girmiştir. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde iki bin yüz elli metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı yamaçlarında hükümdarlık yapmış olan Komagene Kralı birinci Antikos'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için yaptırdığı mezarı, anıtsal heykelleri ve benzersiz manzarası ile Helenistik dönemin en görkemli kalıntılarından birisidir. Anıtsal heykeller Doğu, Batı ve Kuzey teraslarında yayılmıştır. Doğu terası kutsal merkezdir ve bu nedenle en önemli heykel ve mimari kalıntılar burada bulunmaktadır. İyi korunmuş durumdaki dev heykeller kireç taşı bloklarından yapılmıştır ve sekiz on metre yüksekliktedir. Varlığı bilinmekle beraber kral mezarı henüz keşfedilememiştir. Pamukkale, Hierapolis, Denizli. Çal Dağı'nın güney eteklerinden gelen kalsiyum oksit içeren suların oluşturduğu görkemli beyaz travertenler ve geç Helenistik ve erken Hristiyanlık dönemlerine ait kalıntılar içeren Hierapolis arkeolojik kenti, antik çağlardan bugüne kadar ulaşan en çarpıcı merkezlerden biridir. Denizli'ye iki kilometre uzaklıkta bulunan bu alan ayrıca çok çeşitli rahatsızlıklara iyi geldiğine inanılan şifalı suları ile de ünlüdür. Antik kenti milattan önce ikinci yüzyılda Bergama krallarından ikinci Eumenes tarafından kurulduğu, adını ise Bergama'nın kurucusu Telepos'un eşi Hiera'dan aldığı sanılmaktadır. Eski kaynaklara göre metal ve taş işlemeciliği, dokuma kumaşları ile ünlü olan kent, Büyük Konstantin döneminde Frigya bölgesinin başkentliğini yapmış, Bizans döneminde piskoposluk merkezi olmuştur. Bu özellikleriyle UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Xanthos Liton, Antalya Muğla. Xanthos, Fethiye'ye kırk altı kilometre uzaklıkta, Kınık Köyü yakınlarında bulunan antik çağda Likya'nın en büyük idari merkezi idi. Milattan önce beş yüz kırk beşte Perslerin egemenliğine girene kadar bağımsız olan kent, bundan yaklaşık yüz yıl kadar sonra tamamıyla yanmıştır.
Bu yangından sonra şehir tekrar inşa edilmiş, hatta milattan önce ikinci yüzyılda Likya Birliği'nin başkenti olma görevini üstlenmiştir. Daha sonra Romalıların kontrolüne giren kent, bundan sonra Bizans egemenliğine girmiş ve yedinci yüzyıldaki Arap akınlarına kadar Bizans egemenliğinde kalmıştır. Yerleşen her uygarlığın inşa ettirdiği yapılarda Likya gelenekleri, Helenistik ve Roma dönemi etkilerini gösteren bu merkez bin dokuz yüz seksen sekiz yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınmıştır. Letoon. Xantos'a dört kilometre uzaklıkta bulunan Letoon, antik çağda Likya'nın dini merkezi konumundaydı. Bu kutsal alanda Leto, Apollon ve Artemis tapınakları ile birlikte bir manastır, bir çeşme ve Roma tiyatrosu kalıntıları bulunmaktadır. Artemis ve Apollon'un annesi Leto'ya adanmış olan en büyük tapınaktır. Safranbolu şehri, Karabük. Karadeniz kıyılarını Batı, Kuzey ve Orta Anadolu'ya bağlayan yol üzerinde yer alan tarihi Safranbolu şehri, coğrafi konumu nedeniyle çok eski devirlerden beri yerleşim görmektedir. on dördüncü yüzyılın başlarından bu yana Türklerin hakimiyetinde olan Safranbolu, özellikle on sekizinci yüzyılda Asya ve Avrupa arasındaki ticaretin önemli bir merkezi olmuştur. Türk kentsel tarihinin bozulmamış bir örneği olan bu şehir, geleneksel şehir dokusu, ahşap yığma evleri ve anıtsal yapılarıyla bütünü sit ilan edilmiş ender kentlerden biri olarak UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer almaktadır. Troya Antik Kenti, Çanakkale. Troya, dünyadaki en ünlü antik kentlerden birisidir. Troya'da görülen dokuz katman kesintisi olarak üç bin yıldan fazla bir zamanı göstermekte ve Anadolu, Ege ve Balkanların buluştuğu bu benzersiz coğrafyada yerleşmiş olan uygarlıkları izlememizi sağlamaktadır. Troya'daki en erken yerleşim katı Troya, bulunduğu coğrafi konum nedeniyle burada hüküm süren uygarlıkların diğer bölgelerle ticari ve kültürel bağlantıları açısından daima çok önemli bir rol üstlenmiştir. Troya ayrıca gösterdiği kesintisiz katmanlaşma ile Avrupa ve Ege'deki diğer arkeolojik alanlar için referans görevi görmektedir. İlk kazı çalışmaları bin sekiz yüz yetmiş birde başlamıştır. Edirne Selimiye Camii ve Külliyesi. İstanbul'un fethinden önce Osmanlı İmparatorluğu'nun başkenti olan Edirne'nin en önemli anıtsal eseri olan ve şehrin silüetini taçlandıran Selimiye Camii ve Külliyesi on altıncı yüzyılda Sultan ikinci Selim adına yaptırılmıştır. Teknik mükemmelliği, boyutları ve estetik değerleriyle döneminin ve sonraki zamanların en muhteşem eseri olan cami ve külliye, Osmanlı mimarlarından en önemlisi Mimar Sinan'ın ustalık dönemi eseri, mimarlık sanatının en görkemli örneklerinden biri ve insanın yaratıcı dehasının bir başyapıtı olarak kabul edilmektedir. İnce ve zarif dört minareye sahip büyük kubbesiyle görkemli cami, iç tasarımında kullanılan ve döneminin en iyi örnekleri olan taş, Mermer, ahşap, sedef ve özellikle çini motifleri ve ince işçilikleriyle kubbe ve kemerlerindeki kalem işleri, mermer döşemeli avlusu ve yapısıyla bağlantılı el yazması kütüphanesi, eğitim kurumları, dış avlusu ve arastası ile bir sanat türünün zirvesini temsil etmektedir. Çatalhöyük Neolitik Kenti, Konya. İnsanlığın gelişiminde önemli bir evre olan yerleşik toplumsal hayata geçişle birlikte tarımın başlangıcı ve avcılık gibi önemli sosyal değişim ve gelişmelere tanıklık eden Çatalhöyük Neolitik Kenti, Güney Anadolu platosunda yaklaşık on dört hektarlık bir alanı üzerinde yer almaktadır. İki höyükten oluşan Çatalhöyük Neolitik kentinin daha uzun olan Doğu Höyüğü milattan önce yedi bin dört yüz ve altı bin iki yüz yılları arasında tarihlenen on sekiz Neolitik yerleşim katmanından oluşmaktadır. Söz konusu katmanlarda sosyal örgütlenmeyi ve yerleşik hayata geçişi simgeleyen duvar resimleri, rölyefler, heykeller ve diğer sanatsal öğeler yer almaktadır. Çatalhöyük'teki içlerine çatılardan girilen birbirine bitişik evler ile sokağı olmayan yerleşim ünik bir özellik sergilemektedir. Orta Doğu ve Anadolu'da diğer Neolitik alanlar bulunmuş olmasına rağmen Çatalhöyük kalıntıların boyutu, yaşayan toplumun yoğunluğu, güçlü sanatsal ve kültürel gelenekler ve zaman içindeki sürekliliğin benzersiz bileşimiyle olağanüstü evrensel değer taşımaktadır. Bergama çok katmanlı kültürel peyzaj alanı, İzmir. Helenistik Roma, Doğu Roma ve Osmanlı dönemlerine ait katmanları içerisinde barındıran Bergama, çok katmanlı kültürel peyzaj alanı, Pergamon, Kibele Kutsal Alanı, İlyas Tepe, Yığma Tepe, İkili, Tavşan Tepe, X Tepe, A Tepe ve Maltepe tümülüsleri olmak üzere dokuz bileşenden oluşmaktadır. Kale Dağı'nın tepesindeki antik Pergamon yerleşimi, anıtsal mimarisiyle Helenistik dönem şehir planlamacılığının en iyi örneğini temsil etmektedir. Athena Tapınağı, Trajan Tapınağı, Helenistik dönemin en büyük tiyatro yapısı, kütüphane, Heron, Zeus Sunağı, Dionysos Tapınağı, Agora ve Gymnasion yapıları bu planlama sisteminin ve dönem mimarisinin en seçkin örnekleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Helenistik Bergama Krallığı'nın başkenti olan kent önemli bir eğitim merkeziydi. Çevresindeki kültürel peyzaj ile birlikte Helenistik ve Roma dönemlerine ait pek çok istisnai örneği içerisinde barındıran kent, özellikle Roma ve Doğu Roma dönemlerine ait katmanlar üzerinde yayılmış olan Osmanlı dönemi mimarisine ait pek çok cami, han, hamam ve ticari merkez ile de önemini korumuştur. Bursa ve Cumalıkızık, Osmanlı İmparatorluğu'nun doğuşu. Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olarak kurulan ve külliyelerle şekillenen Bursa'nın tarih boyunca sahip olduğu önemli ticari rolü, kentteki büyük hanlar, bedesten ve çarşılarla ortaya konulmaktadır.
Hanlar bölgesi on dördüncü yüzyıldan bu yana kent ekonomisinin kalbi olmuştur. Erken dönem Osmanlı kentine istisnai bir örnek olan Bursa'nın kentleşme modeli daha sonra kurulan Osmanlı Türk kentlerine örnek teşkil etmiştir. Cumalıkızık Köyü çevresindeki diğer vakıf köylerinin payitaht Bursa'nın kent merkezindeki hanlar ve külliyelerle ekonomik ilişkileri Osmanlı'nın bütün kurumlarıyla bir beylikten imparatorluk haline dönüşmesine önemli bir katkı sağlamıştır. Bursa ve Cumalıkızık bugün hala yaşayan ticari kültürü ve kente oldukça yakın kırsal yaşamın devamlılığı ile birlikte erken dönem Osmanlı yaşam şekli ve vizyonuna iyi bir örnek teşkil etmektedir. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri. Diyarbakır Kalesi ve Hevsel Bahçeleri, kültürel peyzajı, Diyarbakır surları ve Hevsel Bahçeleri olmak üzere iki ana bileşenden oluşmaktadır. Bölgede hüküm süren medeniyetlerin, kültürlerin ve dönemin ihtiyaçları doğrultusunda şekillenerek özgünlüğünü ve yedi bin yıllık tarihsel varlığını sürdüren Diyarbakır Kalesi, surları ve burçları hala orijinal ve özgün kültür varlıkları olarak yaşamakta. Dünya tarihi için önemli bir evrensel miras özelliğini korumaktadır. Efes, İzmir. Dünya Miras Listesi'ne alınan Efes, Dünya Miras Alanı, Çukuriçi Höyük, Ayasuluk Tepesi, Efes Antik Kenti ve Meryem Ana Evi olmak üzere dört bileşenden oluşmaktadır. Antik dönemin en önemli merkezlerinden biri olan Efes, tarih öncesi dönemden başlayarak Helenistik, Roma, Doğu Roma ve Beylikler, Osmanlı dönemleri boyunca yaklaşık dokuz bin yıl kesintisiz yerleşim görmüş ve tarihin tüm aşamalarında çok önemli bir liman kenti ve kültürel ticari merkez olmuştur. Helenistik ve Roma döneminin üstün kentleşme, mimarlık ve dini tarihine ışık tutan simgeleri barındıran Efes'te farklı dönemlere ait en üstün mimari ve kent planlama örnekleri bulunmaktadır. Günümüzde Hristiyanlar tarafından haç mekanı olarak kabul edilen Meryem Ana Evi ve Beylikler döneminde inşa edilen İslam yapıları ile Efes aynı zamanda dini tarih açısından da bugün hala ayakta olan benzersiz bir birikim sunmaktadır. Ani Arkeolojik Alanı, Kars. Ani Arkeolojik Alanı erken demir çağından on altıncı yüzyıla kadar yerleşimin sürekli olduğu, Orta Çağ'ın şehircilik, mimarlık ve sanat açısından gelişiminin tüm zenginlik ve çeşitliliğinin bir arada görüldüğü çok kültürlü bir İpek Yolu yerleşimidir. İç kalede dördüncü yüzyılda başlayan yerleşim, kapalı kent modelinden açık kent modeline geçişin bölgedeki ilk örneğini belgelemesi bakımından önemlidir. Ani Arkeolojik Alanı iki bin on altı yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne kaydedilmiştir. Aphrodisias Antik Kenti, Aydın. Aphrodisias Antik Kenti, Menderes Irmağı'nın bir kolu olan Dandalas Çayı'nın oluşturduğu bereketli vadide denizden yaklaşık altı yüz metre yükseklikteki bir plato üzerinde yer almaktadır. Tarih boyunca içinde bulunduğu nehir havzasının doğal özelliklerinden beslenen kentin antik dönemdeki en büyük zenginlik kaynağı ise Kentin kuzeyinde Babadağ eteklerinde yer alan mermer ocakları sağlamıştır. Aphrodisias'ın arkeolojik önemi geç Helenistik dönemden Roma ve Bizans dönemlerine kadar süren yoğun bir fikir ve değer alışverişini gözler önüne seren, büyük ölçüde mermerden inşa edilmiş yapıların ve bunlarla ilişkili kabartma ve yazıtların istisnai ölçüde iyi korunmuş olmasından gelmektedir. Aphrodisias'ın milattan sonra birinci beşinci yüzyıllar arasında bütün Akdeniz dünyasında büyük üne kavuşan, başta Roma olmak üzere imparatorluğun dört bir yanında imzalarını taşıyan eserleri bulunan heykeltıraşlar yetiştirmiştir. Bu özellikleri nedeniyle Aphrodisias antik kenti yaklaşık iki üç kilometre kuzeydoğusunda bulunan antik mermer ocakları ile birlikte iki bin on yedi yılında Dünya Miras Listesi'ne kaydedilmiştir. Göbekli Tepe Arkeolojik Alanı, Şanlıurfa. Şanlıurfa kent merkezinin on sekiz kilometre kuzeydoğusunda Öğrencik Köyü yakınlarındadır. Alan bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul ve Chicago Üniversitelerinin ortaklığıyla gerçekleştirilen bir yüzey araştırma sırasında keşfedilmiş ve elli iki Neolitik yerleşimi olarak tanımlanmıştır. Alanın gerçek değeri bin dokuz yüz doksan dört yılından sonra başlatılan kazı çalışmalarıyla ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu çalışmalar sonrasında Göbekli Tepe'nin on iki bin yıl öncesine uzanan bir kült merkezi olduğu anlaşılmıştır. Çapları otuz metreyi bulan yaklaşık yirmi yuvarlak ve oval yapının ortasında iki adet T biçimli beş metre yüksekliğinde kireç taşından bağımsız sütun yer almaktadır. Yapıların iç duvarlarında da daha küçük sütunlar bulunmaktadır. Göbekli Tepe ile ilgili bahsi geçen bilimsel veriler arkeoloji çalışmalarında Neolitik dönemle ilgili kuramsal çerçevenin ve tarihlendirmelerin yeniden değerlendirilmesini gerektiren önemli bilgiler vermektedir. Göbekli Tepe'nin konumu, boyutları, tarihlendirilmesi ve yapılarının anıtsallığı ile Neolitik dönem için ünik bir kutsal alan olduğu anlaşılmıştır. Alan on iki bin yıl boyunca doğal çevresi içinde dokunulmadan kaldığından önemli bir arkeolojik buluntu vermektedir.